ODTÜ öğretim görevlisi Profesör Doktor Ebru Voyvoda ve Bilkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Erinç Yeldan'ın hazırladığı Covid-19 raporu, salgının gayri safi yurt içi hasılada %26.7, toplam istihdamda ise %22.8'lik kayba neden olacağını ortaya koyuyor. Rapora göre işsizlik oranı %14 düzeyinden %33'e yükselecek. Çalışma, işsiz sayısının 4.7 milyon kişiden 11.7 milyona çıkacağına vurgu yapıyor. Tüm bu gelişmelerin sonunda hane halkı harcanabilir gelirlerinin 2019'a görece olarak %46 düşeceği tahmin ediliyor. Rapora göre bu büyük çöküşün gelir eşitsizliklerini daha da derinleştirmemesi için halka dağıtılacak doğrudan bir gelir desteğinin faydası maliyetinden çok daha fazla olur. Raporda Türkiye'nin krize karşı politika önlemlerinin etkinliğini de kısıtlayan bu zayıflıklarla uygulanabilecek alternatif bir politika paketi tasarlanıyor. Bu paketin önceliği hane halkları emek gelirlerinin desteklenmesi. Bu çerçevede önerilen emek gelir desteği paketinde ücretliler ortalama ücretin %50'si kadar bir ödemeyle destekleniyor, küçük ve orta boy şirketler ve kendi hesabına çalışan kesime destek veriliyor ve kamu tüketim harcamaları %20 düzeyinde artırılıyor. Model sonuçları emek gelir desteği paketinin mali yükünün 2019 sabit fiyatlarıyla 123.5 milyar lira düzeyinde olacağını ve 2019 milli gelirinin %2.9'una ulaşacağını gösteriyor. Çalışmaya göre böyle bir paketin uygulanmasıyla hane halkları kullanılabilir ücret geliri kapılarının %85'i telafi ediliyor ve yurt içi gayri safi yurt içi hasıla Covid-19 salgınının yaratması muhtemel düzeye görece %60'lık bir kazanım sağlıyor. Bunun da ötesinde bu model bütçe açığını yarı yarıya azaltıyor. Model sonuçları böyle bir programın özellikle ara ve yatırım malları üreten sektörlerde canlanma yaratacağını gösteriyor.